merhaba arkadaşlar ilk önce kanalıma videoma hoş geldiniz karşınızda Demet Özdemir'le geldim biliyorsunuz ki Demet Özdemir çok sevilen oyuncularımızdan biri Demet Özdemir Adım Farah dizisinde Engin Akürek ile başrolde baş oynuyorlardı Arkadaşlar biliyorsunuz ki Adım Farah dizisi finala gittikten sonra ıı, zorlukla Demet Özdemir'in fotoğraflarını buluyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Demet Özdemir çok sevilen oyuncularımızdan biri. Oyunculuğu hakkıyla yapan tek oyuncu diyebiliriz. Arkadaşlar Demet Özdemir'i fotoğraflarını, en güzel fotoğraflarını izlemek, bakmak istiyorsanız kanalıma abone ol. videolarımı beğenin, videolarıma yorum yapsınız arkadaşlar. Hep karşınıza çıkarım ve Demet Özdemir'in hep yeni fotoğraflarını siz görürsünüz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar sizleri çok seviyorum görüşürüz